Merhaba arkadaşlar, bugün birlikte Ranch Simulator oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün arkadaşım yok, yalnızım. Aga be. Şimdi Ranch Simulator oynuyoruz işte böyle. Karakter oluşturma. Bastım abi. Hadi bismillah. Uf. Oğlum bizim karakter aslında tam oluşmuş. Dişi abi. Ya dişi mi olsun erkek olalım ya. Ön ayarlara bakalım. Uf oğlum tamam. Vücut kulları. Oy oğlum, vücut kulları erkeğin kulak şekli. Erkeğin nasıldır? Böyle bak, benim şeyim bu.
Ben travestiyim.
Kaydet. Hadi bismillah. Haydi yeni oyun. Kayıtlı oyun isim ver. Kırmızı Şirek. Ne oldu? Oyun çöktü. What?
What the fuck?
Evet. Bu ne oldu? <laughs> Lan oyun kasıyor. Heh. WASD tamam. İle etrafına bak. Aa, mouse diyormuş, tamam. Hızlan shift çömel C tamam, PUBG mantığı, zıpla space tuşuna bas ve kamera görüşünü değiştir. Ha bak, bunu bilmiyordum. Oy. Güzel. Enter baba. Hadi bismillah. Oğlum oyun kasıyor gibi bir tık. Bekle arkadaşlar, ayarlara bakmam lazım. Evet arkadaşlar. Evet, başlayabiliriz. Biraz kasma gitti bir. Evet. Haydi adımımı atıyorum. Bismillah. Oyunu izledim önce ama fazla hatırlamıyorum yani. 2 yıl 3 yıl oldu çünkü. Çiftliğe hoş geldin. Simgeyi takip etme, mektubu oku. Arkadaşlar arkadan velilerin sesi gelmiş olabilir. Biraz sıkıntı. Canım oğlum.
Bu nasıl bir yazı? Pintak. Oğlum okuyamıyorum ki. Canım torunum, eğer bu mektubu okuyorsan son arzumu yerine getirmeyi kabul ettin. Aile çiftliğine gelmişsin demektir. Falan filan falan filan. Sana inancın. Tam siz okuyun oğlum, ben niye okuyorum? Bekliyorum hadi. Beklediniz mi? Tamam yeter bence. Tamam yeter. Hiç okumaya uğraşmayacağım çünkü anlatmaya çalıştığı belli. Anne bağırmayın bir ya.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Geldik babu. Dede geldik dede. Torunun geldi dede. İşi çirek torunun geldi. Dedem nasıl biriydi onu bilmiyorum. O galiba yeşildi, ben sonradan kırmızıya döndüm. Engeli kaldır. Üst kattaki sandığı bul. Engeli nasıl kaldıracağım oğlum ben? Ha, engel dedi bu mu? Eşyaları ilk bak kaldırmak için daire menüsünde yıkım modunu seç. Daire menüsü nasıl açıyoruz daire menüsünü? Daire menüsünü nasıl açıyoruz onu okumadım. Ha tapmış tap. Aa silahımız var. Yo alamıyoruz. Aha. Şu an yıkamıyoruz. Evet gidelim. Sandık nerede baba? Oho. Oyun oynuyoruz. Uy. Uy tabanca. Dolar. Bak parayı ver. Heh. Kanki bu niye yamuk? Heh, şu düzlerin. Bu afat altınakları al çünkü ha altı patları al çünkü ormanda başına bela açabilecek birçok vahşi hayvan var. Biraz para ve müyamana. Önce çiftliğin girişinde garajdaki eski bir UTV var. Oy, ondan tamir etmek için burada olduğunu bulmuşlar. Boş yaz. Okudunuz mu? Bu yazıyı zaten okuyamazsınız sanmıyorum ama geçiyorum. Ana buradan düşebiliyor muyuz? Çok zarif düştü. Bekle şey alabiliyor musun? Uy! Ben arabayı tamir et. Aç şurayı aç. Aç baba. Lan aşağıda şu duvarın arkasından PD'deki bir hack yapabiliyor muyuz? Ver şunu. Uy sürebiliyorum. Niye gitmiyor la bu? F ateşte. Ha ateşte unutmuşum. Uy. Burada nasıl kaydediyorduk? El freni çek. Space.
Derman derken
Ya dız diye ses çıkmıyor da o yüzden. Neyse şu mavi bölgeye gidelim bari. Bidon yerleştirildi. Ne alaka? Geri gidemiyorum. Bu araba niye bu kadar daha ara... Ya çok ağaca çarpıyor. Geldim geldim baba. Benzin bidonu ha. Tamam bu. Anlamadım şimdi bidon yerleştirildi. Nereye yerleştireceğiz bu bidonu?
Abi ben anlamadım.
Bidonu nereye yerleştireceğiz? Yerleştireceğim. Evet. Benzinliğe ulaşıldı ya. Bir de benzinliğe mi gideceğiz? Tamam ananı. Adam işaretlemiş. Bak pinkti bak. S'ye basıyorum 10 saat sonra ilerliyor araba. Bu bug mı? Selamünaleyküm. Abi burada ayı mayı var mı? Oh, ve selamlar. Buyurun benim. O halde seni inşaat kılavuzuna vermem gerekiyor. Bu kılavuz sayesinde çiftliğin yeniden başlamış. Çiftliğin kendi arasında inşaat yapabileceğini unutma. Tamam. Başka ekleyeceğim bir şey yok. Çiftlik işlerinde başarılar. Tamam. Ya bu araba daha fazla basıyorum. Deyip duruyor. Hop. Bu sefer Enes Batur kaza yok. Çünkü ağaç yok. Hani. Lan tavuğu yerleştirebiliyoruz. Ne alaka? Şunun üstüne yerleştir. Uçmuyor mu oradan <laughs> kasadan? Hop gel sen de. Lan araba gidiyor ama bizim arabadaymış. Sen gel sen de. Gel sen de şöyle. Hadi yanına bak ikiz kardeşler. Kanki yeni ateş demeyi unuttum da. Bak şuradan kaptırırsak ben o çiftliği bulurum aga. Şuraya bir alan oluşturalım. Bu ne? Mesela ben bunu kırmak istiyorum.
Arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar. Yıkın. Yıkın.
Oha ev yok oldu hani. Ben bu kadar beklemiyordum. Bir duvarı kıracaktım. Çünkü kompleksi.
Hop şurada kalmış. Çok gece oldu. Yatacağım. Aa bu küçükmüş. Adam aynı şeyi yapacağız. Aa şunu at. Aa geyik. Ha anladım. Neyse arkadaşlar ben bu evi yıkayayım. Öyle oynayalım oyunu. Neyse kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Tamam kapattım. Oh baydı ya bu ne oğlum? Şey olmuyor. Oyundan nasıl çıkacağım? Ha ilk önce kaydedeyim. Direksiyon ne yazmış ya lan? Bu ne lan? Aa Dillo kim?
Allah oyun kastı ne oluyor ama?
Siz ne oynuyorsunuz lan?
Ben PD oynuyorum.
Ha. Aa, oha OBS kırmızı yazıyor. O videoyu kapatmayı unutmuşum. Neyse siz de video attım. <laughs>
Video mu çektin lan?
<laughs>